Bu toprakların bağrından yetişmiş Ozan Sefil Selimi'nin dizelerinde adının tadının destanı vardır. Şair sensin, şiir sensin, Şarkışlam diye bahsettiği gibi burası Anadolu'ya dair iyi ve güzel olan ne varsa sinesinde buluşturan kadim bir yerleşim merkezi. Şarkışla, Anadolu'nun sazlarıyla seslerine hayran bırakan aşıklar dizeleriyle dinleyenleri meftun eden ozanlar diyarı. Burası ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın diyen sadık yari kara toprağa kavuşmasının ardından geçen onlarca yıla rağmen Türkiye'nin ve dünyanın gönlündeki yerini muhafaza eden Aşık Veysel'in memleketi. Dahası her biri bir sanat eseri sayılan, şöhreti dünyaca duyulan, emek emek, ilmek ilmek dokunan, renklerle söylenen türkülerin Şarkışla kilimlerinin adresi. Vatandır, topraktır, emektir, şereftir, bir sevdadır Şarkışla. Şarkışla, Sivas'ta zamanın derinliklerinden kopup bugüne ulaşmış bir nefes alma durağı gibidir. Yeşil tabiatı, oksijen dolu havası, tarihin tanığı eserleri ve Türkiye'ye adadığı değerleriyle Şarkışla, Orta Anadolu'nun gözde yerleşimlerinden biridir. Şarkışla'nın tarihi milattan önce üç binli yıllara dek uzanır. Bu, beş bin yıldır üzerinde insanların nefes alıp verdiği, konaklayıp kendilerine hayat kurduğu bir bölgeden bahsettiğimiz anlamına gelir. İlçede daha önce bulunmuş olan pek çok değerli arkeolojik kalıntı sadece Şarkışla'nın değil, Anadolu'nun geçmişine dair bir ispat vesikası gibidir. Şarkışla, tarihin ilerleyen dilimlerinde Tenos ismiyle karşımıza çıkar. Bizans'ın Tenos'unun Müslümanların idaresine geçişi ise yine Anadolu'nun manevi fatihleri Alperenlerin Orta Asya bozkırlarındaki vatanlarını terk edip bu coğrafyayı İslamlaştırma mücadelesiyle başlar. Ardından Şarkışla bin dört yüz sekiz yılında Osmanlı idaresine girer ve bugün dahi sahip olduğu Türk Müslüman kimliği edinir.
İlçenin Osmanlı'dan kalan ibadethanesi, Üsküdarlı Mehmet Ağa tarafından yaptırılan Ulu Camii, kitabesiyle buranın Osmanlı döneminde de önemsenen bir merkez olduğunu kanıtlamaktadır. Şarkışla'nın ismi de Osmanlı kökenlidir. Timur'un Anadolu'yu istilası sırasında Yıldırım Bayezid Han'ın oğlu Ertuğrul Bey, burayı askerlerinin talimi ve konaklamaları için kullanmış, şehir adeta kışla görevi görmüştür. Aynı şekilde dördüncü Murat tarafından da kışla olarak kullanıldığı rivayet edilen Şarkışla'nın adı, eski Türkçe'de şehir manasına gelen şar kelimesiyle kışla kelimesinin birleşmesiyle ortaya çıkar. bin sekiz yüz altmış dört Nizamnamesi ile Sivas Sancağı'nın ilçesi durumuna getirilen Şarkışla'da bin sekiz yüz yetmiş üç gibi erken bir tarihte belediye teşkilatı kurulmuştur. Sivas'a seksen üç kilometre mesafede bulunan iki bin iki yüz elli altı kilometre karelik yüz ölçümüne sahip Ozanlar Diyarı Şarkışla, nüfus yoğunluğu bakımından Sivas'ın en büyük ilçesidir. Nüfusunun yarıdan fazlası ilçe merkezinde yaşayan Şarkışlalılar, tarım, hayvancılık ve ticaretle geçimlerini sağlamaktadır. Sivas'ın güneybatısındaki Şarkışla, hayvan sirkülasyonu bakımından Türkiye'nin ikinci büyük ilçesi. Ekonomisini baskın oranla bu yolla döndüren Şarkışla, büyümeye ve gelişmeye devam etmektedir. Şarkışla Kaymakamlığı'nın üzerinde hassasiyetle durduğu konulardan biri eğitimdir. Okul öncesi, ilköğretim ve ortaöğretim derecelerinde derslik başına ortalama mümkün olan en az öğrenci sayısıyla yüzlerce öğretmenlik bir eğitim ordusuyla eğitim verilen ilçede Anadolu Lisesi, Teknik Lise, Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Fen Lisesi de bulunmaktadır. Şarkışla'da yapılan yeni Fen Lisesi, ilçenin münevver nesillerini filizlendirmek için hızla yükselmektedir. Şarkışla'da Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençleri hayata hazırlayan bir de yüksekokul var. bin dokuz yüz doksan dört yılında eğitime başlayan Şarkışla Aşık Veysel Meslek Yüksekokulu, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'ne bağlı olarak yüz dönüm arazi üzerinde kurulu kampüsünde bilimsel hayvancılık yapabilecek, kamu ve özel sektörün nitelikli eleman ihtiyacını karşılayabilecek, maliyeden veterinerliğe, çocuk gelişiminden bilgisayar programcılığına geniş bir yelpazede eğitim vermektedir. Şarkışla'da eğitim ve öğretim faaliyetleri sadece gençlere mahsus değil. Halk eğitim merkezlerinin çalışmalarıyla okuma yazma bilmeyenler başta olmak üzere çeşitli branşlarda iki yüze yakın kursta hizmet verilmektedir.
Diğer yandan üç yüz seyirci kapasiteli kapalı spor salonuna sahip Şarkışla'da bir de amatör spor kulübü bulunmaktadır. Şarkışla, sağlık hizmetlerinde de kendini günden güne iyiye taşıyan bir ilçe. altmış beş yataklı devlet hastanesi, doktorları, hemşireleri, sağlık memurları ve doğum uzmanlarıyla Şarkışla halkına yedi gün yirmi dört saat hizmet vermektedir. İlçenin kılcal damarlarına doğru aile sağlığı merkezleri ve sağlık evleriyle hizmet götüren Şarkışla Kaymakamlığı, yüzlerce personelle Şarkışlalıların sağlık sorunlarını çözümlendirmektedir. Şarkışla, Türkiye'nin her yerinden gelen ziyaretçilerini Aşık Veysel Müzesi'nde ağırlıyor. yirminci yüzyılın en büyük halk ozanlarından Aşık Veysel'in Sivrialan köyünde bulunan ve müze haline getirilmiş evinde sanatçının kişisel eşyaları, fotoğraflar ve kitaplar sergileniyor. Müze, her yıl çok sayıda yerli ve yabancı turistin ilgisini çekmektedir. Şarkışla'nın diğer meşhur kültürel merkezi de Şarkışla Kaymakamlığınca sahiplerinden satın alınıp restore edilen Şemsi Efendi Konağı. Şarkışla'nın Osmanlı dönemindeki mimari yapılanmasına örnek olarak zamana meydan okuyan konak, tarihin son tanıklarından biri gibi Şarkışla'ya gelenlere ev sahipliği yapmaktadır. Tarihi ve turistik zenginlikleri, misafirperver halkı, dinlendiren tabiatı ve farklı kökenlerden insanların geliştirdikleri hoşgörü dolu bir arada yaşama kültürüyle Şarkışla, Sivas'ın görülmeye değer bir ilçesi. İlçe, parkları, yeşil alanları, tarıma elverişli bereketli toprakları, en doğal ürünlerin bolca bulunabildiği pazarları, göletleri, huzur dolu mesire alanlarıyla Şarkışla her yıl daha fazla yerli turistin ilgisini çekmektedir.
Her kim ki olursa yar bu sırra mazhar, bu
Ne varsa sende bende, aynı varlık her bedende, yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım diyen Aşık Veysel'in de meftun bulunduğu Şarkışla, hem Aşık Veysel sevdalılarını hem de Türkiye'nin kültürel zenginliklerini tecrübe etmek isteyen herkesi kucaklamaktadır.
Sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.